Değerli dostlar, aşkın türlü türlü hali vardır. Yüzyıllardır şairler aşkın bu türlü hallerini anlatırlar. Ne şeb ki kuyuna yüz sürmesem ol şeb ölürün, ne gün ki kâmetini görmesem kıyamet olur derken biri, ötekisi de verseler mülki cihanın tacu tahtı devletin, avni kuyun terkin etmez başına sultan olup deyip hep dertlerini maşuğa anlatmışlardır aşıklar. Konya'mızın manevi mimarlarından Mevlana Hazretleri, aşkın sultanı, aşkın sahibi Hazreti Pir, evinde bir gün istirahat etmektedir. O dönemde Şems-i Tebrizi Hazretleri bir takım iftiralardan dolayı Konya'yı terk etmek mecburiyetinde kalmış. Mürid ile mürşit arasına, aşık ile maşuk arasına bir firak girmiş ki dayanılmaz bir firak. Evet, gönlün benimle beraberse Yemen'de dahi olsa yanımdasın. Gönlün benimle beraber değilse yanımda dahi olsan Yemen'desin dense de mürid ile mürşit arasında bir firak vardır. İki sarhoş o gün nevale için para bulamazlar. Derler ki birbirlerine, gidelim Hazreti Mevlana'ya Şems-i Tebrizi Hazretleri Şam taraflarında görünmüş. Birkaç güne kadar da Konya'da olacak diyelim. O da bize müjdelik olarak üç beş kuruş verir. Biz de onunla gider, nevalemizi kurarız. Kol kola girerler, Hazreti Mevlana'nın kapısını çalarlar. Hazreti Mevlana kapıyı aç- açınca heyecanlı bir ses tonuyla, Üstad, pir, sana büyük bir müjdemiz var. Şems-i Tebrizi Hazretleri Şam taraflarında görünmüş, birkaç güne kadar da Konya'da olacakmış. Konya'ya geliyormuş. Aşığın maşuğa olan hicranı bitecek artık diye bir müjde verirler. Hazreti Pir hanımına döner. Hatun, evin anahtarlarını getir, bu iki gence hediye ettim. Gençler ne olduğunu anlayamazlar. Birbirlerine şaşkın bir ifadeyle onlar üç beş kuruş beklerken bir ev hediye gelince bir anda şaşırmışlardır haliyle. Hemen birbirlerine dönüp gerçeği anlatmaları gerektiğini bakışlarıyla ifade ederler ve Hazreti Pir'e derler ki, Pirim biz yalan söyledik. Sen bize üç beş kuruş verirsin, biz de onunla gider nevalemizi kurarız diye düşünüyorduk. Ama vallahi biz sana yalan söyledik, Şems filan gelmiyor derler. Hazreti Pir'in yüzü güler. Yalan söylediğinizi biliyorum. Yalan söylediğinizi biliyorum. Yalanına evimi verdim. Gerçek olsaydı vallahi canımı verecektim.
Ne şeb ki kuyuna yüz sürmesem ol şeb ölürüm. Ne gün ki kâmetini görmesem kıyamet olur derken nef'i, hangi gece var ki köyünün etrafına bir yüz sürmesem, köyünün etrafında gezmesem, tabirimi hoş görün lütfen ama gece yarıları eskiler az çok bilirler. Gece yarıları köyün etrafında gezenler kıtmirler olur. Ben de diyor o kıtmir misali senin aşkınla kıtmire dönmüş bir hal, hale almış bir insan olarak. Hangi gece var ki köyünün etrafında şöyle bir dolaşmasam ben işte o gece ölürüm. Ya da bilesin ki eğer o gece dolaşmıyorsam ölmüşümdür. Ne gün ki kâmetini görmesem kıyamet olur. Ne gün var ki senin yüzünü görmesem, ne gün var ki seni bir kez olsun görüp de gözlerim bayram etmezse, işte o gün ben kıyamet kopar, dünya başıma yıkılır diyor şair.